Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Allahu Teala hamdü senalar olsun ve sizlere de müjdeler olsun ki bugün kalbinde az bir şey imanı olan, Allah'ın azabından korkan, Allah'ın rahmetini umanlara büyük bir müjde olan Muharrem ayından ve Allahu Teala'nın bizlere bir kere de arınmamız için fırsat verdiği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de tutmamızı tavsiye ettiği Aşure günü yani Muharrem ayının 10. günü orucundan bahsedeceğim. Ve tabii ki en önemlisi de bugünlerde dinimizde olmayan, dinimize sonradan sokulan, ne Allah Resulü'nün, ne sahabenin, ne de tabiinin asla yapmadığı ama ibadet kastıyla yapılan bidatlerden bahsedeceğim. Öncelikle Muharrem ayından başlayalım kardeşlerim. Bu ay Müslümanların hicri yılbaşı ve Allahu Teala mübarek kıldığı haram aylardandır. Allahu Teala Tövbe suresi 36'da şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah yerleri ve gökleri yarattığı günkü yazısında ayların sayısı 12'dir. Bunlardan 4'ü haram aydır. İşte bu Allahu Teala'nın koyduğu dosdoğru kanundur. Öyleyse sizler de bu aylarda nefislerinize zulmetmeyin buyuruyor. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Allah katında ayların sayısı 12'dir. Bunlardan 4 tanesi haram aydır. Bunların 3 tanesi peş peşe gelmektedir. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve bir de Recep vardır buyuruyor. Az önceki ayet-i kerimenin tefsirinde İmam Katade Rahimullah şöyle demiştir. Allahu Teala yarattıkların arasından bazılarını seçmiştir. Mesela insanlar arasından Resullerini seçmiştir. Meleklerin arasından elçiler seçmiştir. Sözleri arasından zikrini yani Kur'an'ı seçmiştir. Aylar arasından Ramazan ve haram ayları seçmiştir. Günler arasından Cuma gününü seçmiştir. Gecelerdense Kadir gecesini seçmiştir. Öyleyse bizler de Allahu Teala'nın önem gösterdiğine önem göstermeliyiz. Allahu Teala'nın tazim gösterdiğine tazim göstermeliyiz. Akıl sahipleri Allahu Teala'nın önem gösterdiğine önem gösteren, Allahu Teala'nın tazim gösterdiğine de tazim gösterendir buyuruyor. İfade edildiği üzere Muharrem ayı Hicri senenin ilk ayı ve Allahu Teala'nın önem gösterdiği 4 haram aydan bir tanesidir. Yani kısacası Allahu Teala'nın değer verdiği bir aydır. Ve hiç şüphesiz ki biz Müslümanlar Allahu Teala'nın değer gösterdiğine değer göstermeliyiz. Allahu Teala'nın değer gösterdiğine kıymet vermekse biz Müslümanların üzerine vazifedir. Onun için bizler de bu mübarek ayda Allahu Teala'nın hürmet gösterdiği bu ayda elimizden geldiği kadar Allahu Teala yaraşır şekilde salih ibadetler yapmamız lazım. Tabii ki bu ayın içinde Allah katında çok önemli bir yeri olan Allah'ın bizlere kendimizi temizlememiz için ve cennetlerine varis olabilmemiz için çok büyük bir hediye verdiği Aşure günü yani Muharrem ayının 10. günü orucu vardır. Bu mübarek gün sadece bizim için değil, cahiliye devri Arapları, Yahudi ve Hristiyanlar için de çok önemli bir gündü. Peygamberimize nübüvvet yani peygamberlik verilmeden önce Kureyş'te bugüne önem gösterir ve oruç tutarlardı. Buhari ve Müslim'de geçtiğine göre şöyle rivayet ediliyor.
Cahiliye devrinde Araplar Aşure gününe özen gösterir ve bugün de oruç tutarlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bugün de oruç tutardı. Peygamberimiz Medine hicret ettiğinde gene oruç tutmaya devam etti ve ashabına emretti. Ama ne zaman ki Ramazan orucu farz kılındı, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına isterseniz oruç tutun, isterseniz bugünün orucunu bırakabilirsiniz diye buyurdu. Hadisi şerifte de ifade edildiği üzere Kureyş müşrikleri dahi bugünü önemser ve oruç tutarlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bugün orucuna devam ederdi. Peygamberimiz Medine hicret ettiğinde bu orucu tuttu ve bu oruca devam etti. Ama ne zaman ki Ramazan orucu farz kılınca ashabını bu konuda serbest bıraktı. İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicret ettiğinde baktı ki oradaki Yahudiler de Muharrem ayının 10. gününde oruç tutuyor. Peygamberimiz onlara sordu. Bugün sizlere oruç tutturan şey nedir? Onlar da şöyle dedi. Bugün büyük bir gündür. Allahu Teala İsrailoğullarını düşmanlarından kurtarmıştır. Musa aleyhisselam da bugüne özel oruç tuttu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Biz Musa'ya, yani Musa'nın yaptığını yapmaya sizden daha layığız dedi. O gün oruç tuttu ve ashabına oruç tutmasını emretti. Aşure günü oruç tutmanın faziletine gelince kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. O gün oruç tutanın geçmiş seneki günahlarına kefaret olacağını umuyorum. Gene başka bir hadis-i şerifinde de o gün oruç tutanın önümüzdeki senenin gelecek küçük günahlarına kefaret olacağını inanıyorum diyor. Gene başka bir hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ramazan ayının dışında tutulan oruçların en hayırlısı Allah'ın ayı denilerek hürmet gösterilip tutulan Muharrem ayı orucudur buyuruyor. Ve farz namazlardan sonra kılınan namazların en hayırlısı da gece kılınan namazdır buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifte de Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Ey Allah'ın Resulü, ben Ramazan'ın dışında başka bir günde oruç tutacaksam ne zaman oruç tutayım diye buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ramazan dışında başka bir ayda oruç tutacaksan Muharrem ayında tut. Çünkü o Allah'ın ayıdır. O günde öyle bir gün vardır ki Allahu Teala bir kavmi, yani İsrailoğullarını o günde bağışlamıştır. Ve Allah umulur ki diğer kavimleri de bağışlar buyurdu. Aşure günü ile ilgili bilmemiz gereken başka bir hadis-i şerifte Aşure günü orucunu tutunuz. Ancak Yahudilere muhalefet ediniz. Ya bir gün öncesinden yahut da bir gün sonrasından oruç tutunuz buyuruyor. Bilindiği üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elinden geldiği kadar Yahudilere ve Müslüman olmayan toplumlara muhalefet ederdi. Peygamberimiz Medine hicret ettiğine baktı ki Yahudiler sadece Muharrem ayının 10. günü oruç tutuyor. Ashabına emir verdi. Ya bir gün öncesinden ya bir gün sonrasından oruç tutarak Yahudilere muhalefet ediniz buyurdu. İşte kardeşlerim, elinizden geliyorsa Muharrem ayında 2 gün orucunuzu mutlaka tutun. Elinizden gelmiyorsa en azından 10. gün orucu tutun ki bugünün sevabından ve bereketinden mahrum kalmayın. İşte böylesi özel zaman ve fırsatlarla Rabbim bizlere ikram ediyor kardeşlerim. İkram ediyor ki bizler temizlenelim. Bizler imanımızın tadına varalım. Bizi yaratan, bize bunca nimeti veren istiyor ki kardeşlerim, iman edip salih amel işleyenler hazırlamış olduğu cennetlere bizler varis olalım. Kardeşlerim, temizlenebilmemiz için ve Allah-u Teala'nın rahmetine mazhar olabilmemiz için Allah-u Teala bu ümmete 10 mübarek zaman dilimi ihsan etmiştir. Birincisi, Allah-u Teala bu ümmete Recep ayını vermiştir ki bu ay Allah-u Teala'nın suçları ve günahları bağışladığı bir ay olarak bilinir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle Bu ayın diğer aylara üstünlüğü benim ümmetimin diğer ümmetlere üstünlüğü gibidir buyuruyor. İkinci olarak Allahu Teala bir ümmete Şaban ayını vermiştir kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle bu ayın diğer aylara üstünlüğü benim diğer peygamberlere üstünlüğüm gibidir buyuruyor. Üçüncü olarak Allahu Teala bu ümmete Ramazan ayını vermiştir ki bu ayın diğer aylara üstünlüğü Allahu Teala'nın diğer mahlukata üstünlüğü gibidir. Dördüncü olarak kardeşlerim Allahu Teala bu ümmete Kadir Gecesi'ni ihsan etmiştir. Kadir Gecesi ki içinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Beşinci olarak kardeşlerim Allahu Teala bu ümmete Ramazan bayramını ihsan etmiştir ki kullar Ramazan'ı hakkıyla eda edip bayrama çıktıklarında Allahu Teala meleklerini şahit tutarak ey meleklerim ben kullarımı bağışladım siz de şahit olunuz buyurur. Altıncı olarak Allahu Teala bu ümmete Zilhicce ayının 10 gününü nasip etmiştir ki bu günler zikir günleridir. Yedinci olarak kardeşlerim Allahu Teala bu ümmete Arefe gününü vermiştir ki bugün de tutulan oruçlar 2 senelik oruca bedeldir. Sekizinci olarak kardeşlerim Allahu Teala bu ümmete Kurban Bayramı'nı vermiştir ki bugün Allahu Teala'ya yaklaşma günüdür. Dokuzuncu olarak kardeşlerim Allahu Teala bizlere Cuma gününü vermiştir ki bugün günlerin efendisidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün de öyle bir saat vardır ki kişi Allahu Teala'dan ne isterse Allahu Teala o saatte kabul eder buyuruyor. Ve 10. olarak kardeşlerim Allahu Teala bizlere Aşure günü orucunu vermiştir ki bugün oruç tutmak bir senelik oruca bedeldir buyuruyor. İşte sayılan bu vakitler bu ümmete ikram edilmiştir ki günahlarımıza kefaret olsun ve hatalarımızdan temizlenelim. İşte Allahu Teala sene içinde böylesi fırsatlarla bizlere ikram ediyor. Az ibadetlerimize çok karşılık verir. Onun için kardeşlerim bizler de bu mübarek günlerde elimizden geldiği kadar Allahu Teala memnun edecek salih ibadetler yapmamız lazım. Yapmamız lazım ki aksi takdirde mahrum olanlardan oluruz. Yoksa kaybedenlerden oluruz. Bir de kardeşlerim konuşmamızın başına söylediğimiz gibi bugüne birçok bidatler sokulmuştur. İnsanlar ne Resulullah'ın ne sahabenin ne de mezhep imamlarımızın asla yapmadığı bu dinde olmayan dine sonradan sokulup ibadet kastıyla yapılan bidatler uydurmuşlardır. Ama bilakis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı bu işleri yaparak vebal altına girmektedirler. Bunlara örnek verecek olursak bugüne özel gözlere sürme çekmek, gusül almak, 10 kişiye selam vermek, eve bolluk ve bereket getirsin diye o gün özel bolca harcama yapmak. Bir de bugüne özel bir namaz uydurmuşlar ki birinci rekatında 50 kere şunu, ikinci rekatında 100 kere şunu okuyacaksın tarzında. Allah Resulü'nün asla yapmadığı ve sonradan uydurulan bidatler. Eğer kardeşlerim saydığım bu namaz ve zikirlerin yapılması gerekseydi inanın kesinlikle ve kesinlikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları yapardı. Vallahi bizler Resulullah'tan daha takvalı olamayız. En güzel ibadet içinde hurafe ve bidatın olmadığı, Allah ve Resul'ün bizlere gösterdiği ve Allahu Teala'nın yaptığımızdan memnun olacağı ibadetlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki sözlerin en güzeli Allah'ın kitabıdır. Yolların en güzeli Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur.
İşlerin en kötüsü sonradan dinde ortaya çıkartılan şeylerdir. Sonradan çıkan her şey bidattir. Her bidat sapıklıktır. Her sapıklık da ateştedir buyuruyor. Bugünlerde en sahih ibadet oruç tutmaktır. Bizler de şirkten ve bidatlerden uzak bir şekilde bugünleri değerlendirelim. Cahiliye Araplarının dahi oruç tuttuğu bu günleri en takvalı halimizle ve ağzımız zikirli bir şekilde geçirelim. Rabbimden temennim bugünleri ona yaraşır bir şekilde en takvalı halimizle oruçlu ve ağzımız zikirli bir şekilde geçirmektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.